Böyle günlerce bekleyemem Ömer. Bunu yapacak sabrım yok. Ne yap ne et o laboratuvarla görüş ve sonuçları bir an evvel bildirmelerini söyle. Tek istediğim bu.
Elimden geleni yapacağım. Ararım seni sonra.
Neden korkuyorsun sen?
Bak bunu saymayız. Kocanla da bekleriz değil mi kızım?
Ha, zaten bak benim küçük bacanaklara böyle büyük plan projelerim var. Bir brief vermem lazım bir ara.
Ay tamam. Hadi kızım.
Arayacağım seni abla.
Tamam, konuştuklarımızı unutma.
Ay Yener, tüylerim tiken tiken oldu baksana. Ne de olsa kardeş işte, et tırnak.
Aman dilini ısır, poponu kaşıyı.
Aa, Ömer abi.
Merhaba Çiçek.
Merhaba.
Oo Ömer Bey. E ya o kadar akrabayız canım artık. Bir Allah'ın selamını vermek yok mu yani?
Enişte sus.
Allah Allah, o kadar kız aldınız yani, değil mi? Bir tokalaşalım.
Ya ne anlatıyorsun sen? Ne almışız biz?
Allah Allah, tövbe tövbe. Ne almışız? Bunu verdik ya.
Ömer abi biz bir konuşabilir miyiz ha?
Gel Çiçek gel. Gel.
Anlaşılan Ömer Bey'in haberi yok.
Ee, ne yapalım yani? Biz de haber vermiş olduk işte. Fena mı ettik canım?
İyi, çok iyi ettin. Yürüyün.
Hayırdır? Bunlar barıştılar mı ki?
Ama ne bileyim ben. Ama ayıp yani, görüyorsun değil mi havaları? Ya dün aynı masada yemek yiyorduk be. Ya bugün yüzümüze bakmıyor. Hayır doktor mu artist mi belli değil yeminle ya.
Ben mutfağa gidiyorum artık.
Ya hadi. Hayır yani insanın canı sıkılıyor be anne. Biz bunlarla akrabayız ya.
He vallahi biz bununla da akraba olduk şimdi değil mi?
Tabii canım. Ya akrabadan yana sıkıntımız yok da. Bir de işe yarasalar.
Yok anam yok. Bu sosyetede akrabalık ölmüş ölmüş.
Ah, geveleyip durma Halide, sinirlerimi bozuyorsun.
Gülfem Hanım ben, ben...
Bana bak! Seni son kez uyarıyorum. Bu anlamsız hallerine bir son ver. Ömer'in yeterince dikkatini çektin zaten. Sana kaç kez söyleyeceğim. Senin bu titrek hallerinle ateş olmayan yerden duman çıkaracaksın.
Benim, benim sinirlerim çok, çok bozuk. Çok bozuk.
Ah senin sinirlerin bozuk. Peki Halide senin sinirlerin bozuksa benim sinirlerimi ne yapacağız? Hizmetçinin kızıyım diye aşağılanan benim. Hakarete uğrayan benim. Bu saçmalıklarla zedelenen benim aile gururum, benim annem, benim babam, benim soyadım burada gölgeleniyor. Sen de bu gölgenin altında abartılı hareketlerine dikkat çekemezsin. Sık dişini işte. Ömer'le konuşmamızı duydun. Ben senin saçını boşuna mı aldım? Bir test yaptıracağız. Sonra da bir basın toplantısı. Ondan sonra da bu iş bitecek. Bu iş bitecek. Bu saçmalıktan da bu saçmalığı başıma açan o şeytandan da kurtulmuş olacağım.
Allah'ım bana kızımın yanında kalma gücü ver. Ona da bütün bunlara dayanma gücü.
Hiç iyi değil.
Allah aşkına.
Mert bir sus ya. Daha bir sürü şey konuşmamız lazım. Bir şey konuşamadık. Hale meselesini bile konuşamadık.
Hale'yi ben hallederim.
Sen git şu depodaki işleri bir hallet. Ortalık dağılmış. Bir topla hadi. Hadi. Haleymiş.
Efendim abla. Gülru. Oldu bu iş. Hem de tam senin istediğin gibi oldu kızım.
Ne oldu?
Gülrucum. Gülfem testi yeniden yaptıracakmış. Hem de sonucu basın açıklamasıyla duyuracakmış. Kızım kazandın yani. Ha şimdiden kazandın.
Ya Ömer abi ben tekrar çok özür dilerim. Ya biz böyle öğrenmeni istemezdik. Ya Taner şimdi çok üzülecek. Çok utanıyorum ben ya.
Çiçek tamam. Ya burada üzülecek bir şey yok. Ben sadece Taner'e kızıyorum. Yani böyle bir şey bana neden haber vermedi? Yani sonuçta zaten hiçbirimiz öyle sıradan günler yaşamıyoruz ki.
Sıradan günler. Unuttum ben. Bir zamanlar öyle günlerimiz vardı değil mi?
Ben sizi tebrik ederim. İkiniz de çok gençsiniz. Yani belki biraz böyle aceleci alınmış bir karar ama en azından sizinkisi gerçek bir evlilik. Son zamanlarda etrafımda gördüğüm tek gerçek evlilik sizinkisi. Ben şimdi köşke gidiyorum. Anneme bir uğrayacağım. Madem Taner de orada.
Ah Taner arıyor. Alo Taner.
Canım, buraya gelsene.
Ne, nereye geleyim ya?
Bizim buraya köşke geleceksin işte.
Ya sen delirdin galiba.
Yo delirmedim, bekliyorum.
Ne oldu, bir sorun mu var?
Köşke, köşke gel dedi.
İyi hadi gel. Gel ben de gidiyorum zaten.
Sen şimdi kimi çağırdığımı anlamadın. Ama birazdan anlayacaksın babaanne. Ben de senin gerçekten pişman olup olmadığını anlayacağım.
Ben bir bakayım. Allah'ım sen yardım et. Aa, Ömer sen de mi geldin? İyi ki geldin.
Annem nasıl?
İyi çok şükür. Az önce ilaçlarını da verdim.
Mebrur anne.
Taner beni niye çağırdı?
Aa,
Sonunda oğlunun da mürüvvetini gördün Mebrure.
Ömer sorma, yüreğim ağzımda. Sen de öğrenmişsin.
Öğrendim, öğrendim.
Mebrure anne. Keşke ben de niye burada olduğumu öğrensem.
Ömer.
Amca hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk anne. Otur, rahatsız olma.
Sen geldin. Seni gördüm ya artık. Bu kızın ne işi var burada? Taner ne yapıyor öyle?
O kız benim karım babaanne.
Ya kardeşim sen ne biçim avukatsın ya? Müvekkilini kurtarıyorum diyorum ben sana ya. Alo. E herhalde bunun bir karşılığı olacak yani. Ben de burada hayır kurumu değilim.
Bakın Yonca Hanım, size son kez söylüyorum. Ben bu usulsüz teklifinizi iletmeyi dahi mesleğime hakaret sayarım. Lütfen artık beni rahatsız etmeyin.
Olmaz olsun be senin gibi avukat. Ya sanki kendi cebinden çıkacak.
Geçecek oğlum, geçecek yani. Bu kafa toplayacak yani. Yonca. Yonca bak, gerçek Yonca bu değil biliyorsun değil mi?
Bana bak İsmail. Çekil git kapımın önünden. Sana gerçek Yonca'yı öyle bir gösteririm ki vallahi çok fena yaparım seni ha.
Ah be Yonca. Ben zaten fena oldum be aşkilotam.
Bak aşk kilotam aşk kilotam deyip durma bana. Ay çekil git kapımın önünden ya. Ay vallahi çok fena yapacağım seni.
Ben gidiyorum zaten. Yani taksiye gidiyorum. Çalışmam lazım yani. Ama akşam geleceğim, akşam konuşalım tamam mı? Yani gerçek Yonca bu değil. Yonca biliyorum ben yani.
Ay git. Git. Salak salak. Ah, ah Yonca ah ben bu kafanı nerelere vursam sen nerelere vursam bu kafanı. Ay kahvaltı da hazırlamış.
Hı. Hı.